聪明的小贩。有一个人去买牛奶，小贩说：“三元一杯，十元三杯。”他拿三块钱买了一杯，像这样买了三次，然后对小贩说：“你看，我拿九块钱就买了三杯。”小贩说：“我这么做，每次都能卖出三杯。”
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine bir hikayeyle karşınızdayım. Şuradan kalemimizi seçelim. Burada böyle ne denir? İşportacı veya seyyar satıcıyla ilgili bir e, hikayemiz. Yo igren. Yo ne demek? Yani sahip olmak da var anlamında burada. Yo igren. There is a one person. There is one person gibi düşünebilirsiniz burayı. Birisi var. Nasıl birisi? Çü, giden. Nereye gidiyor? My, satın almak demek. My. Nuna ise süt. Yani süt almaya giden birisi var. Yo, igren, çü my, nunai. Süt almak için giden birisi var. Ya da işte birisi süt almaya gidiyor. Sonra Xiaofan Shuo. Xiaofan burada bir bak şöyle İngilizce güzel bir kelimemiz var. Hawker diye. Hani işportacı, seyyar satıcı, böyle umumi yerlerde, halka açık yerlerde bir şeyler satan insanlar için kullanılıyor. Hawker. İngilizcesi de. Bu satıcı söylüyor. San yuan ibey, bey bardak demek. San yuan ibey. Bu da bir bardağı üç yuanmiş sütün. San yuan ibey. Shi yuan, shi neydi? on. Yuan işte Çin para birimi zaten. Shi yuan on yuan de san bey. Bey bardak, san üç. üç bardağı da on yuanmış. Bir bardağı üç yuanken üç bardağı on yuan. Böyle bir sistem kurmuş adam. Bir de başta da şey duymuşsunuzdur. Songmin, Xiaofan. Songmin de zeki demek. O başlığı ben almayı unutmuşum. Bir dahakine başlıkları da alırım. Buraya kadar çevirdik. Şu Hawker da gidecek orada olsun.
Sonra ta na san kuai qian maylı eBay. Ta'dan kastı burada bu süt almaya giden kişi. Na san kuai. Na burada take anlamı var. Almak. Hani bir yerden bir şey almak için de kullanılır. San kuai. Hani cebinden üç lira çıkarıp yani üç kuai da neydi burada? Paranın measure word'u. Yani san kuai qian. Qian para. Burada direkt qian demesine de gerek yoktu. Yani san kuai deseydi de üç lira anlamına geliyordu. Tamam, san kuai qian o üç lirayı aldı. Sonra maylı eBay. May neydi? Satın almak. eBay bir bardak satın alıyor. Yani üç lirayla, yani üç yuan'la bir bardak satın aldı. Bu cümlenin anlamı bu. Sonra Xiangjiang. Xiang burada like demek. Hani hoşlanmak değil de benzemek anlamında. Xiangjiang bu şekilde anlamında. Xiangjiang bu şekilde. Ee, Maile sansi. Tsı da times anlamı kere. San üç, üç kere maylı satın almak. Bu şekilde üç kere satın alıyor. Yani üç yuan'ı verip bir bardak satın almıştı. Bunu üç defa tekrarlıyor. üç yuan daha verip bir bardak satın alıyor. üç yuan verip bir bardak satın alıyor. Xiangjiang bu şekilde maylı satın aldı. Sansi üç kere. üç kere bu şekilde satın aldı. İnelim aşağıya. Ranho daha sonra demek. After. Ranho ya da later da diye düşünebilirsiniz. Dui xiaofan shuo. Dui'nin burada kullanımını yapmıştık. Yani bir şeye doğru dönerek de diyebiliriz. Mesela dui ta e, ne demiş mesela ge'de kullanmıştık. Hani yönünü dönme gibi düşünebilirsiniz buraya. Doğru anlamda değil. Xiaofan da burada seyyar satıcı. Seyyar satıcıya dönüp şu söylüyor. Yani üç üç bardak satın alıp bu seyyar satıcıya söylüyor. Ne söylemiş? Ni ken. Ken burada bakmak. Hani bak. Look. Wonna. Bak burada yine na'yı kullanmış. Bu bir kalıp. Na'dan sonra bir para, bir parayı söylüyorsunuz. Ondan sonra yaptığınız şey, o parayla yaptığınız şeyi söylüyorsunuz burada. Wonna jiu kuai qian. Jiu neydi? dokuz. Jiu. Kuai qian işte burada yuan. dokuz yuan. Le. Jiu. Yani direkt. Yani dokuz yuan ile direkt maylı sanbei. üç bardak aldım. Ama başta bizim bu seyyar satıcı neydi? Bir bardağına üç yuan diyordu. üç bardağına ise on yuan diyordu. Yani ben kar ettim. Seni kazıkladım tarzı bir şey getiriyor burada kendince.
İşte 你看 bak 我拿几块钱 ben dokuz yen le üç bardak aldım. üç bardak süt aldım. Sonra 小贩说 bizim seyyar satıcı söylüyor. 我这么做. Bu da hani şöyle çevirebiliriz. Ben bu şekilde yaparak, hani 这么'nın burada so anlamı da var. Mesela bunu İngilizce nasıl çevirirsiniz? When I do so. Hani ben bu şekilde yaparak e, 我这么做 ben bu şekilde yaparak 每次. Şimdi 每天'i biliyoruz. 每天'i daha önceki videolarda da gördük. 每 burada her demek, yani every. 每天 mesela her gün. 次 neydi? Kere. Yani times. 每 e, 次 every time İngilizce'deki burada her zaman, her defasında e, 都 burada hani 每次'dan kaynaklanıyor. 能 burada bir yetenek, yani can anlamında. E, 买出. Buraya dikkat. Bu dördüncü ton 买 ve karakterleri de benziyor. Yani dördüncü tonsa 卖 satmak demek, sell. Üçüncü tonsa 买 satın almak demek. Sadece karakter olarak da üstünde şurada 是 var. Karakter olarak da çok benziyor. Ton yani pinyin neredeyse aynı zaten. Tonları farklı sadece. O yüzden satmak mı istiyorsunuz, satın almak mı istiyorsunuz? Bunu doğru söylemeniz gerekiyor. Üçüncü ton söylerseniz satın almak istiyorsunuz. Dördüncü ton söylerseniz satıyorsunuz. 买, 卖. Burada 卖出 satmak demek. 三杯. üç bardak. Ben yani şuraya getiriyor. Ee, seyyar satıcı söylüyor dedik burada. Ben bu şekilde yaparak, ben bu şekilde yaparak her defasında 每次都能卖出, 卖出 satıyorum. Ne? 三杯. Ben bu şekilde yaparak her defasında üç bardak satıyorum. Yani işte ben bir bardağı üç yen, üç bardağı on yen dediğimde insanlar bu şekilde kendilerini zeki sanıp teker teker üç bardak alıyorlar ve ben her defasında daha fazla satış yapmak yapmış oluyorum'a getiriyor. Yine böyle güzel, ilginç bir hikayeydi. Umarım e, kelime olarak, böyle kalıplar olarak da faydası olmuştur. Bu kadar. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.